Merhaba arkadaşlar, bugün size proteinleri anlatacağım. Resimde de görebiliyorsunuz zaten protein içeren besinlerden bir kısmını. Proteinler dedik. Bakalım neler de varmış. Hemen öyle başlayalım o şekilde. Şimdi arkadaşlar protein içeren besinler biliyorsunuz et, süt, peynir, yoğurt, yumurta, balık, tahıllar, kuru yemişler, baklagiller, bunlar bol protein içeren besinlerdir diyoruz ve hayatımızın olmazsa olmazı protein. Şimdi proteinler vücudumuzda her şeyde görevleri var. Peki neler olduğundan bahsedeceğiz şimdi onun haricinde, ama protein ne zaman zarar görür, ne olur ondan bahsedelim. Yüksek ve düşük sıcaklık, kuvvetli asit ve bazlar, yoğun tuz, yüksek basınç, radyasyon gibi etkenler proteinlerin yapısını bozabiliyor. Bu olaya denatürasyon adı veriliyor. Natürel, doğal demek burada. De biliyorsunuz biyolojide çıkartmak, olumsuz anlamında kullanılıyor. Doğallığından çıkartılması, yani doğallığının bozulması. O halde proteinin doğallığı yüksek sıcaklıkta, kuvvetli asit, kuvvetli baz, yoğun tuz, yüksek basınç nedeniyle bozulabiliyormuş. Bazen denatüre olmuş, yani doğallığı bozulmuş olan proteinler eski haline dönebiliyormuş. Bu olaya da renatürasyon adı veriliyormuş. R de yeniden, tekrar anlamına geliyor. Hani birisi tweet attı, onu tekrar retweet yapıyorsun. Oradan aklına gelebilir. Tekrar eski haline dönmesi. Eğer denatüre olmuş protein çözülmüş halde kalırsa fiziksel ve kimyasal koşulları normale döndüğünde tekrar renatüre olabilir diyor. Şimdi proteinlerin arkadaşlar şu şekilde yapıları var. Hani vücudumuzda bir sürü görevi var. Bu nedenle de bir sürü şekli, yapısı var. İlk hali mesela primer yapısı dediğimiz birincil hali son derece basit. Bir ipe boncukları dizmişsin gibi amino asitler yan yana gelip proteinleri oluşturuyor. Bir sürü amino asit yan yana gelip proteinleri oluşturuyor. Daha karmaşık bir hal alıyor burada gördüğümüz gibi. Burada daha da karmaşık bir forma geliyor. Ve burada da artık dördüncül yapı dediğimiz en çok işlevli, en karmaşık yapıya geçebiliyormuş. Devam ediyoruz yine. Proteinlerin yapı taşına amino asitler deniyor. Yani proteinlerin yapı taşı, yani proteinlerin monomeri amino asitlerdir. Bir amino asitin yapısını bilmemiz gerekiyor. Genelde sınavlarda bu soruluyor arkadaşlar. Amino asitin yapısında hangi grupların bulunduğunu bilmeniz gerekiyor. Bir amino asitin yapısında karboksil grubu, amino grubu ve radikal grup dediğimiz 3 tane grup bulunuyormuş. Karboksil grubu dediğimiz grup, bakın asit kısmı, karboksil grubu, karbon ile başlayan grup COOH. Bakın burada da aynı şekilde yer almış. Amino grubu dediğimiz azotla başlayan, bakın NH2 dediğimiz baz kısmı ve bir de arkadaşlar bütün amino asitlerin birbirinden farklı olmasına neden olan radikal dediğimiz, değişken dediğimiz sıra dışı anlamına gelen bir grup var. Bunun içinde farklı amino asit dizilişleri var ve doğada 20 çeşit amino asit bulunuyorsa bu amino asit çeşitliliğine neden olan grup radikal gruptur. O halde bir amino asitin yapısında hangi gruplar yer alır dendiği zaman bir amino asitin yapısında amino grubu, karboksil grubu ve radikal grup bulunur diyeceğiz. Amino asitlerin birbirinden farklı olma nedeni de radikal grup diyeceğiz. Şunun şeklini dahi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir amino asit, yani proteinlerin yapı taşına amino asit deniyor. Amino asitlerin yapısında karboksil, amino ve radikal grup bulunur diyoruz. Proteinler amino asitlerin dehidrasyonu ile, bu neydi? De çıkartmak, hidra su, suyun açığa çıktığı reaksiyonlarla oluşuyormuş. Amino asitler bağlanıyormuş. Komşu amino asitler peptit bağı ile bağlanıyor. Bakın bu çok önemli. Amino asitleri bağlayan bağ peptit bağı deniyor. Proteinlerde bulunan bağ sorulursa o halde peptit bağı diyeceksiniz. Her bir peptit bağına karşılık bir su molekülü açığa çıkıyor diyoruz. Bakalım şimdi peptit bağı nasıl kurulur? Bakın bu bir amino asitti. Bu da başka bir amino asitti. Bu bir amino asitin yapısında amino grubu, hani baz olan kısım, karboksil grubu, hani asit olan kısım, bir de radikal grup vardı. Bu da bir amino asitti. Karboksil grubu, amino grubu ve radikal grup. Bakın radikal zaten sıra dışı, farklı demekti. Hiçbir şeye karışmıyor, hiçbir işe katılmıyor. İki amino asit arasında peptit bağı oluşurken daima birinin karboksil grubu ile diğerinin amino grubu arasında oluşur arkadaşlar. Bu bir kuraldır. Daima karboksil neden? Karboksil grubundan OH gelecek. Amino grubundan hidrojen gelecek ve neticede H2O yani dehidrasyon olacak. Yani su açığa çıkacak. Bakın bu bağ peptit bağı olmuş oluyor. Peptit bağı o halde bir amino asitin karboksil grubuyla diğer amino asitin amino grubu arasında kurulup bu esnada bir molekül suyun açığa çıktığı bağ peptit bağı adı verilir diyoruz arkadaşlar. Peki amino asitlerin çeşitleri, yapısı, özellikleri neymiş? Doğada 20 çeşit amino asit bulunuyormuş. Amino asitlerin birbirinden farklı olma nedeni nedir dediğimde hemen radikal gruptur dediğinizi duyuyorum.
Bunların hepsini bitkiler üretebiliyor. Bilinen 20 çeşit amino asitin 12'si insanlar tarafından dönüşüm reaksiyonlarıyla üretilebiliyormuş. Ancak 8 tanesi insanlarda da hayvanlarda da üretilemiyor. Ama almamız gerekli olan amino asitler onlar. Vücut için gerekli olan amino asitler. Bu amino asitlere temel yani esansiyel amino asitler adını veriyoruz arkadaşlar. İnsanlar temel amino asitleri sentezleyemiyorlar. Ancak temel amino asit içeren proteinleri sentezleyebiliyorlar. Yani bu amino asitleri her türlü dışarıdan almak zorundayız arkadaşlar. Amino asitler proteinlerin monomeridir dedik. Yani yapı taşıdır dedik. Yapı taşı olan şey zaten sindirilmez. Ayrıca zaten en basit birim amino asitler birbirine bağlanacak. Yani bir amino asitin yapısında peptit bağı bulunmaz. Amino asitler biraz önce söyledik hem asit hem baz kökü taşıyordu. Hani şurada göstermiştik. Şu arkadaşlar asit, bu da baz grubuydu. Yani bir amino asitin yapısında hem asit hem baz grubu bulunduğu için amfoter diyoruz öyle moleküllere. Amfoter bir moleküldür diyoruz. Proteinlerin canlıya özgü olmasının sebebi de DNA'daki kalıtsal bilgiye göre sentezlenmeleridir. Canlılarda protein çeşitliliğinin nedeni sorulursa bize, test sorularında bu sorulabiliyor arkadaşlar. Sentezinde kullanılan, protein sentezinde kullanılan amino asit sayısının, sırasının ve çeşidinin farklı olması protein çeşitliliğini ortaya koyar arkadaşlar. Protein çeşitliliğinde amino asitlerin bağlanma biçiminin hiçbir rolü yoktur. Çünkü amino asitler arasındaki peptit bağı daima, bunu söylemiştik, birincil amino asitin karboksil grubu ile ikincil amino asitin amino grubu arasında oluyordu. Yani peptit bağı hepsinde aynı. O halde protein çeşitlerinde proteinlerin üretildiği ribozomlara ve RNA'ların etkisi yoktur. Test sorularında size şaşırtmalı olarak bunları sorabilirler. Sadece protein çeşitliliğinin sebebi amino asit sayısının, sırasının ve çeşidinin farklı olmasıdır diyeceğiz. Diğer şıklar bizi aldatmasın arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. İki amino asit birleşti. İki amino asit birleştiği zaman bir peptit bağı ile birleşmesi sonucu dipeptit oluşur. Bir molekül su açığa çıkar. Bağ sayısı her zaman su sayısına eşittir arkadaşlar. İki amino asit bağlandı. 2 Latince'de di'ydi. Dolayısıyla bu bağ dipeptit diyoruz. Kaç tane bağ var? Bir tane. Kaç tane su var o zaman? Bir tane. 3 tane Amino asit bağlandı. 1, 2, 3. Mono, di, tri. Tripeptit diyoruz. Latince'de 3, tri demekti. Kaç tane bağ var? 1, 2. Kaç tane su açığa çıkar? 2 tane. Her zaman kaç tane amino asit bağlanırsa ondan bir tane eksik bağ ve su olur arkadaşlar. Bakalım. Kaç tane bağlandı? 1, 2, 3, 4. 4 tane amino asit bağlandığına göre kaç tane bağ var? N-1, 1, 2, 3. 3 tane bağ var. Bu ne demek? 3 tane su çıkması demektir. Polipeptit çok fazla amino asit birbirine bağlanmış. N-1 tane bağ, N-1 tane su oluşacak. Bakalım çok sayıda amino asit dehidrasyon yani su açığa çıkan tepkimeyle bir araya gelirse polipeptitler oluşuyormuş. Bakalım. Amino asit sayısı N ise kurulan peptit sayısı yani açığa çıkan su molekülü sayısı daima N-1 olur. Yani 50 tane amino asit bağlanırsa bağ sayısı 49, açığa çıkan su sayısı da 49 olacaktır arkadaşlar. Peki proteinler, her canlının proteini kendine özgüymüş. Çünkü proteinler DNA'daki kalıtsal bilgilere göre ribozom organelinde sentezleniyormuş. Bakın DNA'larımıza bağlı olarak proteinler, proteinlerden hücrelerimiz ve hücrelerden biz oluşuyoruz. O halde DNA'larımız anne babalarımızla benzediğine göre proteinler de anne babamızla benzeyecektir. Bu nedenle iki tür arasındaki protein benzerlikleri onların akrabalık dereceliklerini gösterir diyoruz. Yakın akraba türler arasında protein benzerliği uzak olanlardan daha fazladır. Doku ve organ nakillerinde başarısızlık genellikle protein uyuşmazlığından kaynaklanır. O nedenle arkadaşlar doku ve organ nakillerinde genellikle birinci derece akrabalar tercih edilir diyoruz. Proteinler hücre zarının yapısına katılıyor. Bakın membran proteini olarak. Proteinler bütün enzimlerin yapısına katılıyor. Bakın iki çeşit enzim var basit bileşik. Hepsinin yapısında protein var arkadaşlar. Proteinler birçok hormonun yapısına katılıyor. Bakın burada yapısı protein olan insülin, glikagon, büyüme hormonu, ADH, FSH, TSH diye gidiyor. Yani protein bizim olmazsa olmazımız. Temel yapıcı, onarıcı besin, aynı zamanda düzenleyici, enerji verici. Bakın enerji veriyor protein. Yapıcı, onarıcı protein, düzenleyici protein. Şu ilk boşluğu yapalım sadece. Bak.
Isıtma, yüksek basınç, asit gibi etkenler proteinlerin yapısını bozar. Bu olaya proteinin yapısı bozuluyordu. Ne deniyordu? Denatürasyon denir diyoruz. Bakın arkadaşlar, bu aktif bir protein. Daha sonra bakın ısıtmayla yumurta pişirdim mesela. Denatüre oldu. Dördüncü formdan üçüncü forma düştü diye düşünün. Ama yine de besin değerini kaybetmez, bunu unutmayın. Bakın yumurtanın yağda pişirilmesine örnek. Denatüre oldu. Ama pişirme olaylarında yüksek ısıyla renatüre olmuyor. Tekrar eski haline gelmiyor. Peki proteinlerde o halde en başta bileşikte gördük zaten. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunduruyordu. Bazılarında fosfor ve kükürt de bulunuyormuş. Zaten bütün organik moleküllerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen bulunuyordu. Proteinde ek olarak azot bulunuyor arkadaşlar. Proteinler organizmalarda en bol bulunanlar. Ayrıca saç ve tırnaklarımızın yapısını da oluşturuyor. Gördüğünüz gibi tırnaklarımızda beyaz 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 bu şekilde çizgiler olduğunda bu yeterince iyi beslenmediğimizi gösteriyor. O halde proteinlerin görevlerini hızlıca bir özetlersek arkadaşlar saymakla bitmez. Canlılarda yapıcı, onarıcı, düzenleyici olarak görev alıyor. Karbonhidrat ve yağlardan sonra 3. derece enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Hücre zarının yapısına katılıyor. Enzim, hormon, vücut savunmasını yapan antikor ve antitoksinin yapısına katılıyor. Kanın ozmotik basıncını ayarlayan gazların yapısına, hemoglobinin yapısına, solunum gazlarını taşıyan hemoglobinin yapısını oluşturuyor. Çizgili kaslardaki miyoglobinin yapısını oluşturuyor. Pıhtılaşmada görev alan fibrinojenin yapısını oluşturuyor. Yıprandığı zaman hücreler yerine yenilerin yapılmasını sağlıyor. Kıkırdak kemik dokuların yapısına katılıyor. Kasların kasılıp gevşemesini sağlayan aktin ve miyozin proteinlerinin yapısına katılıyor. Hücre, doku ve organların esas yapısını bunlar oluşturuyor yine. Hücre içi, hücre dışı sıvıların pH derişimlerini dengeleyerek homeostazinin yani iç dengenin olmasını sağlıyor. Yani yok yok, protein yoksa biz yokuz. Protein yoksa hayat yok arkadaşlar, unutmayın. Bakın burada yine protein yoksunluğu çeken vücut metabolik fonksiyonlarını yerine getirebilmek için yeterince enerjiye sahip değil. Bu da dolaşım sisteminde ve dokularda sıvı birikmesine yani ödeme yol açıyor arkadaşlar. Ne kadar aç olsalar da bakın şu karın şişiyor. İnsanlar da bunu anlayamıyor. Karınları niye şiş? Bunun sebebi doğru dürüst yeterince protein alamadığı için arkadaşlar vücutta ödem meydana gelmiş. Yani yeterince fonksiyonlar meydana gelmiyor, yapılamıyor. Peki sinirler bile dedik proteinlerle besleniyor. Düzenli spor yapıldığında üretiliyormuş sinirleri besleyen proteinler. Bakın bu çok önemli. Yapılan bilimsel araştırmalar düzenli ve tempolu olarak yapılan egzersizler Sinir sisteminin yapılanmasında önemli rol oynayan nörotrofik faktör proteinlerin oluşmasına ve seviyelerinin artmasına neden oluyormuş. Sadece beyin kaynaklı olan ve sinir sisteminde hayli düşük konsantrasyonlarda üretilen bu proteinler sinir hücrelerinin yaşamını, gelişimini ve işlevlerini sürdürebilmesi için gerekli. Aynı zamanda nöronların farklılaşmasını ve yeni sinapsların oluşmasını da sağlıyor. Sağlam vücut sağlam kafada bulunur şeklinde işte spor yapmanın önemini de sergilemişti Atatürk'ün bu sözü. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Pardon. Harvard Tıp Fakültesi uzmanları özellikle tempolu koşu ya da tempolu yürüyüş yapmanın kaslarda FNDC5 isimli proteinin oluşmasını ve kan dolaşımına katılmasını sağladığını belirtmiş. Bu protein aynı zamanda beyinde BDNF proteinin üretilmesine de neden oluyormuş. BDNF'de beyinde yeni sinapsların gelişimine ayrıca hali hazırdaki beyin hücrelerinin sağlıklı kalmasını sağlar diyoruz arkadaşlar. Yani dışarıdan takviye ilaçlara falan alınmıyor. İdeal olan haftada 5 gün 30'ar dakikalık orta derecede zorlayıcı egzersiz yapmak gerekiyor. Yine spora geldik. Spor hayatımızda çok önemli diyoruz. Beslenmemize de özellikle bol protein alımına çok dikkat etmek gerekiyor diyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.